Hayır. Nasıl eve girdi? Burada. Nasıl girdi eve ya?
Ya nasıl girdi gerçekten? Ne yapacağız Abdülkahar biz?
Ama her yer kapalıydı, buz geliyor.
Abdülkahar koş koş kaçalım.
Kaçalım. Geldi gene.
Kırmızı el geldi.
Gene geldi.
Çocuk. Ben nereye geleyim? Abdülkahar. İnşallah buraya da gelmez kırmızı el. Çok korkuyorum.
Bence gelmez ya. Burada bizi göremez ki. Ben de elime bunu aldım. İnşallah bizi görmez ya. Dur dur.
Aa, kırmızı el buraya geldi. Kaçın.
Kırmızı. Aa! Buraya da gelmez bence ya. Nasıl böyle bir şey her yere geliyor? Bence ya. Çok korkuyorum.
Abdülkahar inşallah buraya da gelmez. Bu nereden biliyor bizim yerlerimizi?
Evet. İnşallah ya. Bence hissedebiliyor.
Ay umarım buraya gelmiyor Abdülkahar.
İnşallah. Bunlar da hissediyor ya.
Ses çıktı galiba, bizim nerede olduğumuzu bulacak.
Hayır ya.
Aa, Abdülkahar görünüyor.
Daha görünüyor Abdülkahar. Buraya da gel. Buraya da gelse acaba nereye saklanacak?
Böyle Abdülkahar bu buraya gelse biz nereye saklanacağız acaba?
Ay. Bilmiyorum ki.
Ay umarım buraya gelmez. Neyse susun susun. Eli görünüyor orada orada.
Eli görünüyor.
Susun. Geliyor buraya geliyor.
Buraya geliyor.
Bizi görmedi. Bizi görmedi. Bunlara bakıyor. Kaçın kaçın kaçın.
Elif bir sesi.
İnşallah burada
İnşallah burada bizi bulamaz ya. Bu yapmamıştık. İnşallah. Çok korktum ya.
kır. Aa buraya geliyor. Buraya geliyor gerçekten.
Aa burada. Hayır.
İnşallah buraya gelmez.
Sessiz olun.
Kaçın.
Kaçın.
Aa, beni yakalıyor.
Elif seni tut.
İnşallah buraya da gelmez. Sessiz ol. Sessiz oluyorum. Ay buraya. Ay Abdülkahar ne yapacağız? Sessiz ol.
Sessiz olun.
Çok yaklaştı ya.
Çok yaklaştı.
Hamza nerede acaba?
Tuttu.
Bilmiyorum. Ama bilmiyoruz artık.
Evet. Ama etrafta. Ben buradayım, merak etmeyin. Ben burada saklandım.
Tamam da tamam. En iyisi biz kaçalım, yakalanacağız. Bu kadar en iyisi biz buradan kaçalım, yoksa bizi yakalayacak çünkü.
Kaçın kaçın. Allahu Ekber.
Ay buraya geliyor. Ay. Benim aklıma bir fikir geldi. Bence kapıyı açalım. Biz kapının arkasına geçip kapıyı açıp o da dışarı çıksın, hemen kapıyı kapatalım.
Evet, bir fikir.
Hadi gelin yapalım.
Hadi yapalım.
İlk önce kapının arkasına saklanalım hepimiz. Hadi gelin gelin.
Evet.
Ay hadi açalım kapıyı. Ay hadi Abdülkadir aç. Odur geldi. Hadi gel gel. Ay Abdülkadir. Abdülkadir çıktı. Abdülkadir kurtulduk, hadi çabuk kapıyı kapat.
Hadi çabuk.
Oley kurtulduk sonunda.
Kurtulduk.